See you to that bounce.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Brains Gaming T R'den ben Alperen. Jurassic Craft'ın kaldığımız Jurassic, Jurassic Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son motosiklet yapmıştık. Daha doğrusu ben video dışı yapmıştım. Çünkü şurada oynayayım. Bunu açtığımızda, yani ben buraya eşyaları getirmiştim, yani siz de görmüşsünüz videoda. Getirdim ve heh, tamam, köpek. Şöyle ee, oyun sesini kısayım. Ve size motosiklet heh. Diyor ki numpad altıya basınca diyor menü açılıyor. Menü bunlar. Benzini full. Benzin de yapmıştık. E shift'e basınca ne oluyormuş? Ha, iniliyor. Başka ne yazıyordu? Numpad iki. Heh. Böyle arkadaşlar gidelim motosikletle. Bayağı da güzel gördüğünüz üzere. O suda, suya değil. Allah. Uçuyor bu bildiğiniz. Gördüğünüz üzere uçuyor. Suda gitmeyi denemedim. Tamam, suda da gidiyormuş. Böyle. Her yere gidiyor, geziyor. İstediğini yapıyor. Şöyle duralım. Durması biraz sıkıntı. S'ye basılı tutarak durabiliyorsunuz. Şurada dur. Heh. Lan oğlum Allah! Gidiyordu lan, psikopata bak. Oğlum, ya ben biraz iki üç gündür kuzenlerimde lan Allah'ım ne gitmeye meyillisin. Ne diyor? J diyor. Biliyor musun? Orada ne var? Bana bir söylesene. <laughs> Oğlum. <laughs> Ay, sebebi ne ki? Orada niye gidiyorsun ki? O, oraya niye gidiyorsun ki şimdi? Tamam gel. Gel. Oğlum orada ne var ne? <laughs> Allah'ım yarabbim, bu nasıl motosiklet? İzleyin. F beşi alayım. Bak ineceğim. Oraya gidiyor. Ne var orada? Bir söyle. Bir söyle. Canlı mısın oğlum sen? Ne anlamadım ki ben seni. Uçuyorsun, kaçıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Ne yaptığın da belli değil zaten. O ağaçlar açıyor. Ne oluyor abi, bu ne ya? Keşke helikopter yapsaydım. Motosiklet ne yapan gözümü.
Kapat şunu. Kapattık. Bence kapadım. Bak. Motoru da kısıyorum bak. Oldu mu? Oldu. Tamamdır. Yaptık. Neyse. Jurassic Craft'ta kaldığımız yerden devam edelim. Ne oluyor lan? Lan başıma gelmedi kalmadı bugün ya. Şunları da toplayalım da. Şöyle şöyle al. Şöyle çok kötü bir şekilde video çekiyorum. Gel sen de. Evet, kuzenlerim içeride bağırışıyorlar. Ben burada video çekmeye çalışıyorum. Her şey zor. Siz de büyüyün lan artık. Aa, büyümüşler. Şimdi ben onları çiftleştireceğim. Oyun Peaceful'daydı, normale al. Ben onları bir çiftleştireyim. Buğdayımız nerede? Buğdaylarımız. Buğday yoktu. Ha, doğru. Niye yoktu? Ben Triceratops neydi? Onun adı oydu değil mi? Bakalım bir senin adı neydi? Ha, Ankylosaurus. dört günlük olmuşsun. Beni de şey yaparsın. Sen dört günlüksün sen. Oğlum. Ceratosaurus sekiz günlük olmuş. Bir gün sonra o da tam boyutuna ulaşacak. Yani moda güncelleme gelmediyse. Şöyle yaparsak C D de gelmiyor. Ne yapacağız ki bizim? Neyse yiyelim gitsin. Şöyle gidelim. Allah. Köpeğimiz de bize bakıyor. Ha. Ha, buğday toplayacaktık değil mi? Bak yine unuttuk. Yine unuttuk. Her zaman. Aa, burada bir tane dinozorumuz vardı. Doğru. Bak bunu da unuttum. Buna nasıl bizim olabilir bu? Ne diyor? Allosaurus bir günlük. Açsın da bak bak. Benim dinozorum ol. Tamam mı? Da bak yemek vereyim. Benim oldun mu? Benim misin? Yemek. Şunu atsam yer misin? Yemez. Bunu atsam yer misin? Yemezsin. Gel. Yemiyor. Benden aldığı yemekleri yemiyor arkadaşlar. Ya da bunu yemiyor. Yo, yiyorsun da. Gayet de iyi yiyorsun. Yemek barın da dolu değil. Neyse sen büyü bakayım orada. Büyüyünce seni öldürürüz yani. Yapacak bir şey yok. Lan çıksana. Ya Allah'ım yarabbim. Lan. Hah, tamamdır.
Şunları toplayalım. Tarla yapmayı çok severim. İleriki bölümlerde büyük bir tarla yapacağım. Çünkü bir tane otçul dinozorum değil, on beş yirmi tane otçul dinozorum olur. Nerede? on sekiz ha. Şöyle. Hadi. Heh. Tamamdır. Bunları da yaptık. Sugarcane'ler şimdi gerek yok. Şunu da yiyelim. Şunları da yiyelim. Hatta hepsini yiyeyim de bari. Açtım birazcık şey olur. Barı dolar. Bizim görmediğimiz açlık barı. Sen de rahat dur. Gir lan içeri gir. Heh. Yatalım. Artık dinozorum tamamen büyüdüğünde arkadaşlar yanımda dolaştıracağım dinozorumu. Her yere, her şeye saldırabiliyor o zaman. Ee, nerede? Zombi kafalarını şöyle yerleştireyim. Dekorasyon gibi dursun. Şimdi bizim madene insek ne olur? Şöyle yapalım. Burada madenlerimiz var. Ha, teknolojiye adım atacaktık. Unuttuk. Şimdi aklıma geldi. Şu inekleri de besleyelim diyecek. Besleyelim bir inekleri de. Onlar da şey olsunlar. Gel. Gel. Sen ananı, sen de babanı. Tamam. Lan. Allah Allah, niye şeyler gözükmüyor ki? Animasyonlar. Oha, niye kapalı lan bunlar? Allah Allah, ben diyorum ne oluyor? Neyse. Devam edelim. Hepsi kapalı animasyonların. Şeyden de büyük ihtimalle ben render yaparken oynuyordum. Ondandır büyük ihtimalle animasyonları kapalı oldu. Şimdi bizim yapacağımız mod arkadaşlar. Thermal expansion var mı? Thermal. Yok mu? Şuradan bakalım bir de. Ha dur bir dakika. Şöyle yaparsak çıkar. Ya neredeyse bütün modlar var. Thermal. Ne lan? Valla bilmiyorum. Pulverizer varsa o da vardır yani. Pull değil lan. Pull. Ha tamam. Thermal expansion modumuz var. Resonant değil bir kere. Resonant'ını yapmayacağız. Ee, bize diyor ki bu ne abi? Invarlı olan değil. Hı. dört iron. Değil mi? Yok, sekiz iron falandır filandır. Ben bunları diğer bölüm geçeyim.
Bunları nasıl birbirlerini, birbirlerini birleştireceğiz? Onunla da ilgili bir fikrim yok. Ya da geçeyim ya, yapalım. İlk bir e, enerji sağlamamız lazım. Bunun için de bize Aqueous Accumulator yapacağız. Ha iyi. Bunların olduğu iyi. Item Duct. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Çok değişik şeyler var oyunda. Heh. Başım çatlıyor. Ay, tekrardan geldim. Şimdi ne yapacaktık? Tamamıyla unuttum. Allah Allah, niye böyle oldu ki şimdi? Ay, kendisine geldi. Evet, içeriden haykırmaları da siz de duyuyorsunuz. Sadece bir bölümlük olacak. Yok, normal cam da olur bu. Bu şey olmasına gerek yok. Sadece machine frame yapacağım ben. Şuraya. Machine Machine frame. Normal. Heh. Yani dört iron. Ee, yok sekiz iron. dört cam lazım. Şimdi sekiz tane iron'ımız. Şurada beş tane ısıtacağız. Bir tane de tin ısıtacağız. Silver mı tin mi ne? Bakalım. Iron, tin, tin. Ha yok, bir dakika. Ha, bu tin miymiş? O zaman dört tane tin ısıtacağız. Itı, evet, yine konuşama, konuşamayan Alperen yapmışlar. dört tin. Tinimiz var mı? Şimdi yandık ha. Tinimiz var. dört tane tin. Yani dört tane de iron yapacağız. Herhalde, bilmiyorum. Sen buraya, seni de buraya atalım. Bir tane daha şey yapalım arkadaşlar. Varmış, tamam. Ben çok dağınım ya ve evde düzenlemem lazım. Bir tane de ev yapmamız lazım yakın zamanda. Güzelinden. Yani JurrasicCraft oynuyoruz. Nasıl bir ev yapabiliriz ki? Aa, bunlar tekstürler niye gözükmüyor? Acaba? Acaba fazladan camımız var mı etrafta cam? Cam, cam, cam. Cam yokmuş. Mecburen ısıtacağız. Gel sen. Siz de gelin. Sen de gel. Olmazsa eğer şey yüklerim. Time Machine. Oha. Bunlar nereden bulunuyor? Allah Allah. Zaman makinesi var oyunda. Ha, beş tane almış almışız Tin'den. Geri zekalı gibi.
Bir tane iron buraya. iki, üç, dört. Tamam. Tin gear yaptık. Sen buraya. Siz buraya. Başka neydi? Camda değil mi? dört tane camımız oldu. dört tane camı da buraya yaparsak machine frame'imizi de alırız. Tamam. Şimdi pulverizer yapmada iki çakıl taşı, bir piston. Piston için redstone'um var. Çok iyi. Bron, e, copper'ın bir iki, üç, sekiz, sekiz copper yok aynen sekiz copper, iki redstone yok. iki, üç, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve bir tane de altın. Bu yellow right. Heh, altınımız da var. Çok iyi. Sen burada ısın. Sen burada ısın. Bunlar için de demir gerekiyor. Fazladan demir ısıttığımız çok iyi oldu. Onlar için demir gerektiğini unutmuştum tamamen. Bunların şeyleri niye gözükmüyor ya? Bende resource pack var mıydı? Yokmuş. Allah'ım yine donuyor. Ya niye donuyor? Yani ne oldu ki acaba? Bir şey oldu bilgisayara ya. Çok fazla mı alanı gitti? Çok mu şey oldu? Girip çıkıyorlar. Ben de anlamadım neyin ne olduğunu. Sen de piş, sen de gel. Ben niye cam pişirmişim ki o kadar fazla? Sen de gel. İki tane kaldı. Hadi. Çok salakça bir video oldu ya. Neyse. Bir dahaki videolarda böyle bir şey olmayacak. Ve ben buraları ışıklandırmam lazım. Yoksa zaten bunu buralara koyamıyorum. Şu an iç, içlerini de ışıklandırayım. Gerçi ışıklandırmasam da doğduklarında yine direkt öldürüyorlar diye biliyorum ben. Lan. Tamamdır. Sen de çok büyüdün ya. O da pişmiştir ve pulverizer'ımız hazır. Şöyle yapalım hemen. Tin mi? Tin. Tin. Şöyle yap. Tin copper. Tamamdır. Bu da bitti. Çakılım var mı? Şimdi. Gördüm burada. Bir tane bundan pistonum yok. Piston da kolay. Şöyle.
Piston da yaptık, tamam. Şimdi artık yapabiliriz. Sen buraya, sen de tak tak, bitti. Ve pulverizer'ımız hazır. Buna tabii ki enerji gerekiyor. Enerji içinde generatorlarımız var. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Furnace değil. Ender falan da değil. Bu da değil. Bir tane şu muydu? High temperature. Şundan yaparsak eğer, yok bundan değil. Bundan. İki tane bundan yaparsak bizim iç, bizi enerji olarak bayağı götürür. Pulverizer'ımızı şey yapmak için. Iron. Iron chest var mı ki? Tamam. Iron chest de var. İlk bir generator yapalım. Degenerator'ımızı yapalım. Enerjimizi sağlayalım. Küçük ufaktan bir şeye de geçeriz. üç kapı tamam tamam. Hepsi hazır büyük ihtimalle. Tamam. Bu var. Bir tane daha piston yapacağız. Yapalım şurada hemen. Sen böyle. Tamamdır. Sen buraya, sen de buraya. Pistonumuz hazır. Başka üç cobblestone. Bir tane bundan. Şöyle böyle. Yok, böyle miydi? Böyle. Başka. Bir dakika. Allah Allah, niye olmuyor ki? Ha. İki demir. Üç tane cobblestone. Bir tane bundan. İki de redstone alırsak bunda. Lan ne oldu? Ne istiyor başka? Değil. Bu. Ve survival generator'ımız da hazır. Buna enerji alacak. Buna enerji sağlamak için de uyuyalım hemen. Uyu. Ha. Normalde ben bir Allah dolaba vurdum kıçımı. Normalde ben ee, şey moduna başlayacaktım arkadaşlar direkt. Neydi lan, unuttum adını. Şunları yiyelim. Bunu da hallettik hemen. Başka ne yapacaktık ki? Şunun için hay kömür. Onu sadece kömür sağlamamız lazım. Artık bunlara gerek yok diyebiliyorum. Ha bir de şunu yapacağız tabii ki de. Elek, e, redstone. Değil mi? Redstone.
Ya da direkt furnace yazalım. Belki değişik furnace'larımız vardır. Değişik Nether furnace var. Blast, geç, electric furnace şeyim bu. Tamam, bunu biliyorum. O yüzden redstone furnace yapacağız bir tane. Ben bunu video yu durdurup yapayım hemen. Yoksa uzayacak bu da. Ben videoyu yeniden açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, <clears throat> redstone furnace'da yaptım. Tabii ki de şimdilik enerjimiz hiç yok. Yani sıfır enerjim var. Bu burada kalmış. Ee, ben buradan neleri pişirebilirim? Yanlış koydum aslında. Buradan hmm, şimdi test edelim, oluyor mu ki? on tane iron ver bana. on tane iron'ı buraya koy. Evet, enerjimizin nasıl bittiğini siz de görebiliyorsunuz. Zaten bu ne kadar yüksekse ve ferrous metalle çıkıyor yanında, yani ikiye katlıyor arkadaşlar bu. Bu ne kadar azalırsa bu da azalıyor ve pişirme hızı olmuyor. Daha az e, pişiriyor. O yüzden bunun fullenmesi lazım. Bir de, bir de bunu fullüyorum yan tarafta da. Artık almasaydın içine keşke. Neyse. Şu bitsin tamamen. Videoyu da bitireceğim. Ya da gerek yok. Şimdi şu da bir geçtikten sonra alayım ben onu. Tamamdır. Enerjimiz de birazcık da olsun. Bu arada. Bir dakika, burası kırmızı. Burası kapalı. Düşün yani, burası kapalı. Bir buraya enerji doluyor. Buraya enerji dolmuyor çünkü buraya şu an enerji veriyor. Her yerini kapatsak. Ve hala enerji alabiliyor. Ha, bu fullendikten sonra ona enerji verecek. Tamamdır ya. Şimdilik videoyu ben bitiririm arkadaşlar. Bunları da burada pişiririz en azından. Ve şeyim de kalmadı zaten. Aynen, hiç kalmamış, bitmiş. Şuradan birazını alayım. Sen git. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, abone olmadıysanız videonun sağ altta olan abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Ve Jurassic Craft'ın yeni serilerini izlemek istiyorsanız da açıklama kısmındaki linke tıklayarak Jurassic Craft'ın önceki bölümlerine gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.